Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir Mart iki bin yirmi dört Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm altın fiyatlarını aktarmaya devam edelim. Ee, yeni ay biliyorsunuz, artık yeni bir aya girdik ve altın fiyatlarını sizlere aktaracağız. Altın fiyatlarının yükselişin sürdüğünü söyleyebiliriz. Altın fiyatları yükseliyor. Tabi burada, e, dolar kurunun da ons altında artmasından kaynaklı altın fiyatlarının yükselişinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Biz sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını aktarıyoruz. Kuyumcularda, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Gram altın alış fiyatı iki bin kırk iki lira, satış fiyatı iki bin kırk üç lira. Çeyrek altın alış fiyatı üç bin üç yüz sekiz lira, satış fiyatı üç bin üç yüz altmış lira. Yarım altın alış fiyatı altı bin altı yüz on beş lira, satış fiyatı altı bin yedi yüz otuz iki lira. Tam altın alış fiyatı on üç bin yüz seksen dokuz lira, satış fiyatı on üç bin dört yüz dört lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on üç bin dört yüz doksan beş lira, satış fiyatı on üç bin yedi yüz yirmi dokuz lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin iki yüz yedi lira, satış fiyatı bin iki yüz sekiz lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin beş yüz kırk beş lira, satış fiyatı bin beş yüz kırk altı lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin sekiz yüz elli sekiz lira, satış fiyatı bin dokuz yüz yirmi lira. Reşat altın alış fiyatı on üç bin beş yüz yetmiş dört lira, satış fiyatı on üç bin yedi yüz seksen sekiz lira. Ata altın alış fiyatı on üç bin beş yüz lira, satış fiyatı on üç bin yedi yüz otuz üç lira. Gremse altın alış fiyatı otuz iki bin yedi yüz altmış dokuz lira, satış fiyatı otuz üç bin üç yüz doksan sekiz lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı altmış yedi bin sekiz yüz seksen altı lira, satış fiyatı altmış dokuz bin dört yüz elli bir lira. Ons altın alış fiyatı iki bin otuz dört dolar, satış fiyatı iki bin otuz beş dolar. Gümüş alış fiyatı yirmi iki lira elli bir kuruş, satış fiyatı yirmi iki lira elli beş kuruş. Hamit altın alış fiyatı on üç bin dört yüz yetmiş beş lira, satış fiyatı on üç bin sekiz yüz seksen dokuz lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte bir Mart iki bin yirmi dört Cuma'nın güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.